Tamam. <clears throat> Evet. Ertuğrul'un sözünü tuttuk. Baykal Gölü'ne geldik. Ve dileklerini yerine getirmeye çalışıyorum şu anda. Müberra elinde şeylerle,
Dilek, dilek kurdelesi.
dilek kurdelesiyle beraber
At,
Bay Baykal Gölü'ne atacak şimdi.
e, komşularımızın dileği inşallah en kısa zamanda yerine gelir.
İnşallah. Haydi.
Önce birini atıyorum.
Tamam at.
Ertuğrul. Sonra kız kardeşi.
Haydi. Tamam. At bakayım hadi. Diğerini de at. At. Evet.
Bir tane de benim kurdelesiz dileğim var.
Tamam.
İnşallah o da yerine gelir.
At. Onu da at.
Adet olsun diye atıyorum.
At hadi at, tantana yapma. Şimdi Baykal'dan şöyle biraz görüntü alalım şu köyden. Akşam üzeri. Gün batmasına henüz daha var. Baykal'ın en güzel yerine geldik. Karlı dağların olduğu bir bölge. Nerede ileride fok balıkları mı varmış adada Müberra?
Beyaz foklar. Bir adada.
Ha. Ama aslında sezon açılmadı.
Evet.
Sezon bu ancak yirmi gün sonra açılıyormuş. Biz erken geldik. Biz zaten üç dört gün içinde de Mongolya dönmeyi planlıyoruz.
Arabamız da ormanın içinde.
Görünmüyor bile şu anda.
Biraz kenardan köşeden görünüyor.
Evet, bakayım nerede?
Böyle gelsen çıkabilir belki. Ya da alarak git istersen biraz.
Aa bak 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 görünüyor.
Aha.
Ön farı görünüyor.
İlerlesen. Arabaya doğru.
Hadi gidiyoruz.
Belki. Ha? Benim alırsın sonra. Görüntü. Hı. Ay çok güzel. Ha şöyle.
Ay. Biraz rampa çıkıyoruz.
Ay. Seçim dön de hava dön de. Rampa çıkıyor. Bayağı zorlanıyoruz. Kum, kum burada Yüksek. Kumun yüksekliği var.
Hadi gel, hadi hadi durma.
Zorlanıyor çıkarken insan.
Sallanma.
Ay.
Dalaksız.
Ay.
Zıpla zıpla.
Ay. Kayıyor. Çok nefis bir yer. Harika bir yer. Kimsenin olmayışı daha da özel. Belki bu kadar güzel resim veya görüntü alamazdık.
İncin top oynuyor.
İnsanlar çok olsa idi. Nefis bir çam ormanı. Mor çiçekler var. Onları da görüntüle. Onlar çok hoşuma gidiyor benim. Her yer mor çiçek dolu. Eflatun rengi.
Ama renkler çok sarı çıkıyor. Niye bu yeşillikler yok? Dikkat edersin. Ha?
Aşırı sarı, evet. Niye öyle sapsarı?
Vallahi bilmiyorum.
Yeşil değil, sarı. Sen renkleri de mi var bir problem?
Evet.
Seçim.
Bilemiyorum. Kamerada bir sorun.
Bak bakayım şu mor çiçeği al bakayım. Şurada da var. Onlar da çok açık renk çıkıyor. Renkler güzel değil.
Evet.
Koyu açık var mı orada? Koyulama, açıklama. Ha. Şimdi çek yeşili bakayım. Ha.
Yine aynı.
Yeşillendi, hayır.
Yeşillendi mi?
Teminki sarantı yok.
Hmm.
Teminki kadar yok. Bak arkadaki ağaçlar daha yeşil.
Evet. Biraz daha yeşil renkler oluştu.
Görüyor musun? Ha, bir daha mı alacaksın? Ne yapacaksın?
Yok, gerek yok ya.
Eğer kötü çıktıysa üzülürüm ona göre.
Yok yok, iyi ya. Fena değil.
Hı. Arabayı da al buradan tepeden. Arabayı da yerleştirmek üzereyiz. Bitmesine az kaldı. Daha sonra otelimize gideceğiz. Belki bir çay içebiliriz <laughs> son olarak. Yarın yine bir yerde konaklayacağız. Belki yine Baykal kenarı. Yolumuz uzun.
Daha Ulan-Ude'den buraya üç yüz kilometre geldik.
Ama değdi.
Gittiğimiz. Bunun kenarından geçtik daha önceden. Baykal'ı yüz seksen kilometre kenarından gittik. Bundan bir hafta önce. Ulan-Ude'de de kaldık. Dört gün tekrar Baykal'a geri döndük. Evet, toparlama faslı bitiyor burada patron. Bay bay.